Burası çok garip bir hayvanat bahçesi. Bu aslan insanların yokluğundan faydalandı ve ayağa kalkıp insan gibi gerinip kaşınmaya başladı. Karşısında da bir kutup ayısı vardı. Kutup ayıları aslanlardan güçlüdür. Elindeki şişeyi pençeleriyle açtı ve ağzına dikti. Pek çok içecek arasından yine gidip aynı içeceği seçti ve aynı şekilde pençeleriyle açıp içmeye devam etti. Burada da bir goril vardı. Çocuklar gorile taş attı. Goril bir kayayla onlara karşılık verecekti ki çocuklar onu sakinleştirdi. Birkaç ay önce bu hayvanat bahçesi satın alınmıştı. Hem de bir deri fabrikası tarafından. Ancak daha sonra bazı değerlendirmeler yapıldı ve arazi hayvanat bahçesi iken daha çok gelir getirdiğini saptadılar. Bunun üzerine tekrar hayvanat bahçesi yapmak için incelemelere başladılar. Ancak pek çok hayvan gönderilmişti. Sadece bu depresyondaki zavallı kutup ayısı hariç. İnsanlar onu satıp satmamak konusunda tartışmalara girmeye başladılar. Ancak böyle depresyona girmiş bir hayvanı kimse satın almazdı ve bu konuşmaların sonu gerçekten çok saçma bir şekilde sonlandı. İnsanlar hayvan kılığına girip hayvanat bahçesinde turistlerden para kazanabilecekleriyle ilgili bir toplantı yapmaya başladılar. Tabii ki bunun işe yaramayacağı ile ilgili pek çok fikir vardı ancak denemekten zarar gelmez diyerek çalışmalarına başladılar ve pek çok hayvan kostümü bulmaya çalıştılar. İçlerinden en organik olanları seçip bunun üzerine prova yapmaya başladılar.